İçinde bulunduğunuz evrenin ne kadar farkındasınız bilmiyorum ama sırlarla kaplı olduğunu söylesem bana ne derdiniz? Hele ki bazıları var ki bilimsel olarak bile karşılığı hala tam bulunamamış. Bunlara birçok insan kafa yorsa da sonuç hep hüsran. Bu gizemli konulara birlikte akıl yürütmeyi deneyelim mi? Piri Reis'in geleceği gören haritası. Bunlardan ilki ve en gizemle dolu olanı Piri Reis'in dünya haritası. Piri Reis güçlü ve çok zeki bir denizciydi. Nisan bin beş yüz on üçte büyük bir dünya haritası yaptı ve o zamanın padişahı Yavuz Sultan Selim'e sundu. Dört asır sonra bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında tarihçiler bir harita buldu. Bu harita ilk bakıldığında boyalı bir deri parçasıydı. Araştırıldığında ise içinde derin sırlar barındırıyordu. Harita diğer haritalarla karşılaştırıldığında henüz keşfedilmemiş yerleri bile tasvir ediyordu. Örneğin şu anda buzullarla kaplı olan Antarktika'yı daha keşfedilmediği halde haritasına çizmişti. Ve bu oldukça şaşırtıcıydı. Ayrıca Kuzey Afrika ve Avrupa'nın kıyılarını bile tam olarak çizmişti. Ama asıl şaşırtıcı olan Antarktika'nın kuzeyindeki çizdiği şekillerdi. Çünkü Antarktika buzullarla kaplı olduğundan oradaki bölge son üç yüz yıla kadar radarla bile içine girilip keşfedilememişti. Bu nasıl mümkün olabilirdi? Nasıl onca karın altındaki şeyi görebilirdi? Belki de bunu çözmek sadece Piri Reis'in zekasını anlamakla mümkün olabilirdi. Filippo Lippi'nin La Madonna e San Giovannino tablosu. Bu tablo on beşinci yüzyılda Filippo Lippi tarafından yapıldı. Lippi, ressam olmasının dışında rahipti. Bu tablo incelendiğinde ilginç nesneler olduğunu görüyoruz. Asırlar önce yapıldığını bilmemize rağmen tablonun üst tarafında koyu renkli bir cisim var ve sanki hareket ediyor. Bunu düşünme sebebimiz de onu seyreden bir adam ve köpek olması. Ressamın tablosuna çizdiği bu cismin tablonun din ve inanç anlatımıyla bir bağlantısı olduğu gözükmüyor. Bunun U F O olduğunu söyleyenler de var, İsa'nın gelişiyle alakalı bir nesne olduğunu da. Ne dersiniz? Sizce ressam günümüzden asırlar öncesinde U F O görmüş olabilir mi?
sekiz asırdır çürümeyen ceset. Bu olay bence çok ilginç ve tüyleri diken diken edecek cinsten. Kastamonu Kalesi'nin fethi sırasında şehit olan ve şehit olduğu yere defnedilen Aşık Sultan'ın türbesi ve çürümeyen cesedi. Peki cesedinin çürümediği nasıl anlaşıldı? Bu olay çok enteresan gerçekleşmiş ve şöyle anlatılmış. Rivayete göre Cumhuriyet'in ilk yıllarında türbede çok büyük bir yangın çıkmış. Türbede yatan zat o zamanın valisinin rüyasına girerek "Kalk beni kurtar" diye haykırmış. Vali uyanmış ama rüyadır diyerek tekrar uykuya dalmış. Aynı rüyayı ikinci kez görerek kalktığında yine hayırdır inşallah deyip uykuya geri dönmüş. Üçüncü sefer türbedeki zat hiddetle bağırarak "Yanıyorum, kalk beni kurtar, ne diye duruyorsun?" diye bağırdığında vali kalkıp yaverine Kastamonu'da şu anda bir yangın olup olmadığını sormuş. Yaveri türbenin yandığını söyleyince vali kendisi de söndürme çalışmalarına katılmış. Yangın sönmüş ama türbe ayak ucundan alev almış. Tabutun yanan kısmından baktıklarında ise Aşık Sultan'ın bedeninin sekiz asırdır çürümediği anlaşılmış. Bu yüzden ona Ayağı Yanık Sultan ismi de verilmiş. Sırrı da asla çözülememiş. Beynin çalışma prensibi. İnsan düşünen, üreten bir varlıktır. Bunları her ne kadar beyniyle gerçekleştirdiğini bilsek de beyin, bilim insanları için tüm zamanların en büyük bilmecesi olmuştur. Bizi biz yapan, bize tüm komutları veren bu organ hakkında hala bilmediğimiz birçok gizem bulunuyor. Teknoloji ne kadar gelişse de, insanlar bunun üzerine ne kadar düşünse de, beynin nasıl çalıştığına dair bir fikir yürütsek de, beynimizdeki her sürece sağlam ve tutarlı bir açıklama hala getiremedik. Beynin hareket etmemizi ve düşünmemizi sağlamak için nörotransmitterler yoluyla vücudun farklı bölgelerine sinyaller gönderdiğini biliyoruz. Fakat bu sürecin nasıl ve neden bu kadar hızlı çalıştığını hala bilmiyoruz. Her şey nasıl belirli bir süre içinde koordine ediliyor? İnsan en üstün varlık iken neden bazı hayvanlardan daha küçük beynimiz var? Ve buna rağmen akıl yürütebilen ve hayal edebilen neden sadece biziz? Belki de cevabını sadece yaratıcının bildiği sorulara insanoğlu hala cevap bulmayı bekliyor.
Antikyhera düzeneği. Batık bir geminin kalıntıları arasında keşfedilen iki bin yıllık olduğu düşünülen bir mekanizma. Bulunmasının üzerinden yüz yıl geçmiş olmasına rağmen hala bazı sorulara cevap bulabilmiş değil. Uzmanlar düzeneğin astronomik hareketleri hesaplamak için yapıldığı veya eğitim için kullanılan en eski bilgisayar olduğu arasında ikiye ayrılmış durumda. Ama bulunduğunda en eski medeniyetleri keşfedebildikleri için bir firavun mezarı bulmuş kadar sevindiler. Bulunan düzeneğin üzerinde belirtilen yazılarda anlatıldığına göre gökyüzündeki gezegenlerin beş tanesi hakkında fikir sahibi olmak da mümkün. Çözülemeyen kısmı ise asırlar öncesinde böyle bir düzeneğin nasıl yapıldığı. Teknolojinin hiç gelişmediği bir dönemde insanlar bunu yapmayı nasıl akıl edebildi? Bazı sırlar hala sır olarak günümüze kadar ulaşıyor. Harçsız taş set. Yine tarihin en eski kalıntılarından oluşan bir yapının sırrını çözmeye çalışıyoruz. İnka İmparatorluğu'nun yaptığı harç sürülmeden yapılan taş set. İnka İmparatorluğu, Kolomb'tan önce Amerika'nın en büyük yerleşim alanıydı. İnkalar mimarisi ve taş işçiliğiyle tanınır. Normal bir imparatorluktan bahsetmiyoruz. İnkalar öyle yapılar yaptılar ki hala günümüzde sağlamlığını ve sırrını koruyor. Bunun en önemli kanıtı da Peru'da bulunan on iki köşeli kayadır. Öyle muhteşem bir yapı ki taşların arasına kağıt parçasının dahi sığmadığı söyleniyor. O kadar muntazam yapılmış ki binlerce ziyaretçi akınına uğruyor. Nasıl yapıldığına dair ise hala bir sonuç bulunamadı. İnsan bu gizemleri gördükçe hem hayret etmekten kendini alamıyor, hem de tarih öncesi medeniyetlerin nasıl bizden sanatta, bilimde bu kadar ileri gittiklerini merak ediyor. yüz yirmi milyon yıllık harita. Yine tarihin eski kalıntılarıyla birlikteyiz. Öyle bir şey bulunmuş ki görünce hem şaşırıyoruz hem de yine kendimizi içindeki sırlara kapılmış halde buluyoruz. Daşka taşı. Bu taş yaratıcının haritası olarak da biliniyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bulunduğunda yapılan araştırmalara göre taşın ne kadar imkansız görünse de yüz yirmi milyon yıllık olduğu düşünülüyor. Daşka levhası yalnızca Ural Dağları'nın çevresini değil, aynı zamanda on iki bin kilometre kanal, birkaç baraj ve bilinmeyen hieroglif gösterimleri içeren bir dizi inşaat mühendisliği projesini de tasvir ediyor. Daha fazla inceleme üzerine araştırmacılar daha da hayrete düştüler.
Tablet, Ural Dağları'nın belirli bir bölgesi olan Başkristan'ın yaklaşık bir nokta bir kilometre ölçeğinde oldukça hassas bir topografik haritasını gösteriyor gibi görünüyor. Yine üzerine düşünüldüğünde sanki bunun imkansız olacağı, o kadar eski dönemde bunu yapacak bir beynin olamayacağına inanılıyor. Üstelik harita üç boyutlu yapılmış. Umarız yakında sırrı çözülür ve biz de bunun nasıl yapıldığına dair fikir ediniriz. Çığlık tablosunun mumya versiyonu. Çığlık tablosunu duymuş muydunuz? Birçoğunuz biliyordur ama bilmeyenleriniz için ünlü çığlık tablosu Edward Munch tarafından bin sekiz yüz doksan üç yılında yapılan bir eser. Ama öyle bir şey bulundu ki bu çığlık tablosunun görüntüsü olarak aynı. Ama bu gerçek. Amazon bölgesinde mezar ve tapınak olarak kullanılan bir yeraltı mağarasında birçok mumya bulan araştırmacılar aralarında öyle bir mumya buldular ki görenleri hayrete düşürecek cinsten. Bulunan kadın mumyası çığlık tablosuna o kadar benziyor ki görenler gerçek olduğuna inanmakta zorluk çekiyor. Ama araştırmalarda bunun bir kadın mumyası olduğu anlaşıldı. Sizce bu kadın ölmeden önce bu kadar korkunç ne görmüş olabilir? Ve sizce bu mumyayı yapan kişi kadını korkutan kişi olabilir mi? Meksikalı çiftçinin bulduğu uzaylı bebek. Uzaylı dediğimde hepiniz bir duraksadınız değil mi? Peki kaçımız olduklarına, kaçımız olmadıklarına inanıyoruz? Bahsedeceğim uzaylı bebek iki bin yedi yılında Meksika'da bir çiftçi tarafından bulunmuş. Köylü onu bulduğunda korkup hemen boğarak kuyuya atmış. Daha sonra haber kaynaklarına bunu söylemiş ve bilim insanları bu yaratığı incelemişler. Araştırmalar sonucunda kemiklerinin insana, iskelet sisteminin ise kertenkeleye benzediği anlaşılmış. Ayrıca bilim insanları bu yaratığın çok zeki olduğunu da belirtmişler. Bebeğin bulunduğu bölgenin U F O'lar tarafından sürekli ziyaret edildiği, hatta dünyaya bilerek bırakıldığı söyleniyor. Olabilir mi? Sizce uzaylılar gerçekten var mı? Dünyanın en gizemli şehri Baalbek. Asırlardan beri dünyanın en gizemli ve en görkemli şehri olan Baalbek, Lübnan'ın doğusunda yer alıyor. Bu kent birçok medeniyeti de içinde barındırmış. Hatta bir dönem Osmanlı'nın eline bile geçmiş. Burayı ilginç kılan ise şehrin iki asırda yapılması ve yapının yaklaşık iki tonluk işlenmiş taşlardan oluşması.
Bu antik şehrin nasıl yapıldığına günümüzde bilim insanları ve onların verileri hala bir anlam bulamadı. Dünyanın en büyük taş bloklarını bulunduran Baalbek, o dönemde burayı yapacak malzemeyi nereden buldukları, bu taşların nasıl işlendiği, nasıl taşındığı bilim dünyasının ulaşamadığı sırlar olarak duruyor. Taşların ne kadar derine indiği de hala bulunamamış. Benim fikrimce eski medeniyetlerde yaşayan insanlar bizden daha zeki ve ileri görüşlüydü. Sırlar, gizemler ve bilimin bile çözemediği yüzlerce gerçek. Ben sadece on tanesine değinebilsem de insan bunları araştırdığında şaşkınlığını gizleyemiyor. Koskoca evrende bir sürü medeniyet kurulmuş. İnsanlar yaşamış ve birçok sırrı gerilerinde bırakmışlar. Bizlere de bunları çözmeye çalışmak düşmüş. Sizce biz de gelecek nesillere bizim kadar şaşıracakları güzel eserler bırakabilecek miyiz? Bizler de tarihimize böyle sahip çıkabilecek miyiz?